Merhaba sevgili dostlar, bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Mükemmel bir konsepte, mükemmel bir site içerisinde sizlere dört artı bir ayrı mutfak, lüks bir villa sunumu için geldim. Sinan'a teşekkür ederim. Sinan şimdi bütün villaların dış cephesini alıyor. Villalarımız normalde bitişik nizam değerli arkadaşlar. Hepsinin kendine özel girişleri mevcut. Tabi aynı zamanda yarı olimpik bir havuzumuz var değerli arkadaşlar. Ön tarafımız tamamen hazine arazisi. Görmüş olduğunuz gibi şu anda elimle işaret ettiğim villaya geçeceğiz değerli arkadaşlar. Yaklaşık hemen hemen hepsi satılmış, bir tanesi duruyor değerli arkadaşlar. Yani burada satılık olan tek bir villa. dört oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşuyor. Havuz alanını görüyorsunuz. Bu arada fazla konuşmadan hemen fiyat bilgisini de söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Villamızın şu anki güncel ve reel fiyatı dört milyon dört yüz bin Türk lirası değerli arkadaşlar. Sahibi de karşı tarafta diyor ki sen yüz bin liramı indirdin diyor. E, tabii söz verdiğim gibi Miraç Emlak olarak biz sizler için varız değerli arkadaşlar. Etrafı komple görelim. Hem yarı olimpik yüzme havuzumuz var, hem çocuk havuzu mevcut. Peyzaj alanı fevkalade güzel. Etraf gayet temiz ve kullanışlı. Tanıtacağım ev karşı taraf değerli arkadaşlar. Yan taraf yani yerden yüksek yapılmış değerli arkadaşlar. Havuz seviyeden yüksek. Tabi çelik kapı hemen karşımızda. Böyle detaylı bir şekilde dolaşmak istiyorum. Detaylı bir şekilde dolaşmak istiyorum. Arka tarafta Sinan kardeşimin gösterdiği gibi bir bahçe alanımız var. Hemen şöyle bir gösterelim sizlere. Tabi e, yani mustakil tadında. Aslında bitişik nizam ama e, girişi, bahçesi, verandası tamamen mustakil tarzında değerli arkadaşlar. Çelik kapının girişinde iki tane temper cam yan yana. Tabi bu daha sonra yeni tadilattan çıktı. Aslında üç yaşında bir ev değerli arkadaşlar. Burayı da kapalı bir alan yapıyoruz. İcabında vestiyer alanınızı falan buraya yerleştirebilirsiniz. Son derece güzel bir çam ağacımız da var gördüğünüz gibi. Tabi ön tarafta da size biraz daha detaylı bilgi vermek istiyorum. Şu anda yola bakıyoruz değerli arkadaşlar. Ön tarafta da böyle bir bahçe alanımız var değerli arkadaşlar. İki tane palmiye ağacımız, işte cennet hurması mı derler buna, yani bir yeni dünya, bir cennet hurması vesaire. Ee, siz nasıl arzu ederseniz. E, tabii e, salon kısmında da komple cam. Fevkalade güzel bir evden bahsediyoruz. Tabii e, son iki üç gündür çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Hemen hemen Didim'de imkanı olmayan herkesi ev sahibi yaptık. Çünkü Miraç Emlak olarak biz söz verdiğimiz gibi e, uygun neredeyse orada oluyoruz. O yüzden işimiz de çok yoğun değerli arkadaşlar. Çelik kapının girişindeyiz. Çelik kapımızı açıyoruz ve Sinan kardeşimi de içeri davet ediyorum değerli arkadaşlar. Direkt salona koridor oluşuyor. Salona girdiğimizde antresit renginde, hava da geç oldu, karanlık çökmeden antresit renginde seramik döşenmiş, porselen seramik, led ışıklarımız var, spot lambalarımız var.
Televizyon ünitesi karşı tarafta gördüğünüz gibi, ön tarafta komple sabit camla yapılmış gördüğünüz üzere gayet güzel. Işık aydınlatma için burada da camımız mevcut. Gayet güzel bir salona sahibiz değerli arkadaşlar. Ayrı mutfak demiştim. Şimdi mutfak kısmına geçeceğiz. Ha bu arada Sinan'a teşekkür ederim. Hatırlattı bana. E, bütün klima tesisatları duvarların içerisine yerleştirilmiş değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Mükemmel bir konumda, mükemmel bir konsepte bir e, villa sunumu için geldik. Tabii koridordan devam ediyoruz. Ayrı mutfak demiştim. Hemen mutfak kısmına geçeceğim. Mutfağımız son derece geniş ve ferahtır. Alt kısmını antresit rengi, üst kısmı e, gördüğünüz üzere akrilik malzeme kullanılmış. Hemen burada buzdolabı yeri, fırın, mikrodalga, çimston tezgahımız. Kulplu değil bu, hani sade e, kulpsuz bir şekilde yapılmış, yeni sistemle yapılmış değerli arkadaşlar. Burada set üstü ocağımız gelecek. Dablumbaz yerimiz burada. Siyah granit evyemiz. Aynı zamanda bulaşık makinesi. Mutfak son derece ferah ve güzel. Gerek led ışıkları, gerek spot lambaları, gerekse sürgülü kapı vermiş bahçeye çıkış alanı, verandaya çıkış alanımız gene tek kapılı bir şekilde yapılmış. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. dört oda, bir salon, ayrı mutfak bir evden bahsediyoruz. Tabi aşağıda lavabo alanı olmasa olmaz. Hemen şurada merdiven altında bir tuvalet alanımız mevcut. El yüz yıkama yeri, Hilton dolabımız mevcut. Şimdi birinci kata çıkacağız. Triplex villa değerli arkadaşlar. Birinci kata çıkarken Mersin beji dediğimiz bej mermerlerle basamaklarımız yapılmış. Kare korkular, korkuluklarımız antresit renginde yapılmış. Gördüğünüz üzere son derece modern malzemeler kullanılmış. Yukarıya çıktığımızda bir sağlık alanımız oluşuyor. Hemen burada birinci yatak odasına geçmek istiyorum değerli arkadaşlar. Çamsanın laminat parkesi döşenilmiş. Işık aydınlatma açısından son derece güzel, ferah bir şekilde sabit camlarla dekore edilmiş. Burada da camları nasıl yapmış değerli arkadaşlar? Proje olarak bu üstten açılımlı, yani çift açılımlı penceremiz mevcut. E, led ışıklar ve spotlar mevcut. Her odada klima tesisatları duvarın içerisinde. Burada ekstradan bir şey daha var. Bütün klimalar tek bir üniteyle çalışıyor değerli arkadaşlar. Birinci odamız bu şekilde. Şimdi İkinci odaya varmadan hemen şöyle bir genel banyomuz var. Şeffaf temper camla duşakabinimiz yapılmış gördüğünüz üzere. İçerisinde siyah karolaj kullanılmış. Hilton dolabı, üzerindeki seramik evye, ayna, çift açılımlı vastas penceremiz de burada gördüğünüz üzere. Gayet güzel, gayet kullanışlı bir banyo. Şimdi ikinci yatak odasına geçiyoruz. İkinci yatak odamız fevkalade güzel değerli arkadaşlar. Çok geniş, çok ferah. Çamsanı laminat parkesi, süpürgelikleri, ön tarafta sürgülü kapı, yani Fransız balkon tarzında, yan tarafta ışık aydınlatma için gene meyilli bir şekilde yapılmış ve çift açılımlı pencere. Odanın içerisinde de havuz manzaranız fevkalade güzel. Aynı zamanda şu anda akşamüstü olduğu için denizi net bir şekilde görebiliyoruz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın bir yerdeyiz değerli arkadaşlar. Şimdi birinci katta iki odamızı, bir genel banyomuzu tanıttıktan sonra müştemilat kısmına çıkıyoruz. Müştemilat kısmına çıktığımızda gene Mersin beji dediğimiz bej basamaklarımız mevcut. Kare korkuluklarımız mevcut.
Merdiven aydınlatması için de aplik lambalarımız mevcut. Yukarıya çıktığımızda bir sahanlık alanımız oluşuyor. Arkadaşımız buraya e, çamaşır makinesi yerini dizayn etmiş, düşünülmüş. Tabii biz hemen e, üçüncü yatak odasına geçelim. Üçüncü yatak odasının içerisine geldiğimizde gene ideal büyüklükte son derece güzel, geniş, ferah bir yatak odası. Yatak başları şu şekilde düşünülmüş. Yataktan da havuz manzaranız net bir şekilde gözükebiliyor. Ee, üçüncü yatak odamız bu şekilde. Şimdi e, hemen e, ikinci genel banyomuza geliyoruz. Banyonun üzerinde çok fazla durmayacağım. Klasik bir şekilde aynı malzemeyle ortak kattaki banyoyla aynı şekilde dizayn edilmiş. Dördüncü yatak odasının içerisine geliyoruz değerli arkadaşlar. Sinan kardeşimi de davet ediyorum. Son derece ideal, geniş, büyük bir yatak odası değerli arkadaşlar. Burada bir Fransız balkonumuz var. Gördüğünüz üzere havuza cepheyiz. Aynı zamanda son derece güzel, geniş, ferah bir terasımız da sahip. Yatak başları vavyen şeklinde düşünülmüş. Boyalar son derece açık, net bir şekilde yapılmış. Gene klima tesisatları duvarın içerisinde. Şimdi bir terasımız mevcut değerli arkadaşlar. Hemen teras kısmına çıktığımızda istenilirse burayı da kapalı alan yapabilirsiniz. Kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Tabi akşamüstüdür. Hemen e, Aquasis Otel'e manzaramız mevcut. Aquasis zaten denize sıfır. Deniz manzaramız bu şekilde. Aynı zamanda e, beach otel vesaire bütün e, deniz ayaklarınızın altında. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Bugün sizlere dört oda, bir salon, ayrı mutfak, özel yüzme havuzlu, geniş yüzme havuzlu pardon yani siteye ait site içerisinde bir villa sunumu için geldik. Tabi Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğendiniz. Tabi fiyatını tekrarlamak istiyorum. Başta söylediğim gibi sonunda da söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bu güzel evimizin fiyatı dört milyon dört yüz bin Türk lirası. Elbette pazarlığımız var. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.